وعن Cerir radıyallahu anhu kal sa'altu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an nazaril fucati. Hazreti Cerir diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme ani bakışın hükmünü sordum. Ani bakış. Birdenbire karşıma çıktı gözümün önünde. O zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Isrif basarak. Gözünü hemen öbür tarafa çevir. Gözünü çevir veya gözünü kapat. Ama harama daha bakıp durmayın. Ne, ne derler? Yani hani bazı zaman bizim içimize ne girmiş arkadaşlar? Yahudilerden sözler girmiş. Mesela onlardan bir tanesi ne? İşte ya işte güzele bakmak sevapmış hocam ya diyor. Güzele bakmak sevapmış. Halbuki güzele bakmak sevap değil. Güzel bakıp ibret almak sevap ya. Yani güzel kadına bakmak değil, Allahu Teala'nın yarattığına bakarak Subhanallah. Ayaksız bir şekilde Allahu Teala bu semayı nasıl durduruyor? Her gün güneşi nasıl doğduruyor? Neler var diye onlara güzel bakıp ibret almak sevap. Yoksa güzele bakmak ne? Haram yani. Güzele bakmak haram, sevap değil yani.